Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte oyun oynayacağız arkadaşlar. Daha ne iş yaptığımız yok ki. Arkadaşlar işte şu oyunu oynayacağız. Grand Battle Royale düğün. İşte arkadaşlar. Arkadaşlar birisi yazmış ki oyunun adı ne? Arkadaşlar oyunun adı BS Boxing şu Grand Battle ya işte öyle işte. Şu anda videoyu durdursun yazsın yani adını. Basıyorum arkadaşlar. Belki videoda burada çıkmıştı. Hatırlayan var mı? Yok değil mi? Allah kahretsin ya. Allah belanızı. Videoyu nasıl izlemezsiniz? O video dedim. Çok bir şey yapmamıştım yani. Sadece bir şey böyle kutu açmıştık. Bundan sonra Roza bir aldık arkadaşlar. Öyle yani. Arkadaşlar ondan sonra böyle böyle oynuyoruz. Allah, bu açılır. Arkadaşlar bu yüklensin, ben videoyu durduruyorum. O zaman bunu bir maça başlayayım arkadaşlar. Bay bay. Zombi modu oynayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Zombi modu bu işte. Arkadaşlar 65 böyle saniyeler geçiyor. Arkadaşlar böyle hummas bitti arkadaşlar. Hummas galiba. Zombilerden kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bize bir oyun bize bir silahlar verecek. Arkadaşlar öyle. Hadi bakalım. Oyunumuza başlayalım diyeceğim de. Oyun şöyle. Aha. Zombi bir tane var arkadaşlar. O bizi öldüre öldüre bir tane olacak arkadaşlar. Ben bir çatıya çıkayım. Lan zombi mi? Zombi. Lan oğlum ben zombi değilim lan, bana niye sıkıyorsunuz? Ben kendimi güvenceye almam için o bizi arkadaşlar görüyor yani. Yani bizi hileli gibi görebilir. Yani mesela arkadaşlar duvar arkası bize görebiliyor. Mesela zombi şu hangarda, hangardan ta bizi görebiliyor. Zombileri hilesi. Hile açmadan bile şey yapıyorsun. Şu son zaman olsun ama olsun hadi. Ya ben niye sıkıyorum? Silah çekebiliyor musunuz böyle? İki kat can azaltıyor.
Oğlum gelsene hadi lan. Eğleneceğim artık. Şöyle. Bakın. Havai fişek gibi. Kafayı hava bak. Havai fişek gibi oluyor. Yok yok olmadı. Şöyle şuraya. Bakın havai fişek gibi olacak. Lan. Yok yok bombamız bitti. Ben kaç kere sıktım. Oğlum yok ki hiç kimse ya. Ben dalacağım. Allah bismillah. Ne böyle? Ay kim bomba atıyor? Ya aşk olsun beni burada bıraktınız öyle. Aşk olsun yani sizden bunu beklemezdim. Bu bile tutmadı tamam. Abi beni niye alıyorsunuz alın? Hiç ya. Ya zombi gel buradayız la. Lan. Canım çok az arkadaşlar. Canım yani. Canım yok. Berbat. Çok küçük. Oğlum ben bir zombi olsam diyor. Lan nerede? Ha burada galiba. Lan. Gel buraya. Gel lan. Şu zombi herhalde, yok yok değil. Zombicik neredesin? Allah Allah. Şimdi zombicik beni zombileyecek. Bizi öldürünce biz de zombi oluyoruz arkadaşlar. Bunu çoğumuz biliyordur ama. Yani bilgilendirme yapayım. Unutulanlar da olur. Lan zombi. Allah. Ben niye zombiyim ben? Ben zombi olmadım birincisi. Ananı. La ben niye eğildim? Ben niye zombi oldum ki? Çok saçma. Ya oğlum zombi olmayacak ne vardı ya? Allah. Arkadaşlar şarjım artık az değil, 77. Hihihi. Çok iyi. Bunu artık dünyalar kadar oynayabiliriz. Yani oynarız yani şimdi. Arkadaşlar yorumlara yazın, ben BS oynayayım mı oynamayayım mı, başlayayım mı başlamayayım mı?
왜들 그리 다운돼 있어? 뭐가 문제야, say something.
분위기가 겁나 싸해. 요새
Oluyor mu bu? Ben videodayken oluyor mu bu? Ama bu reklamları şikayet edeceğim ya. Şikayet edeceğim ya. Şikayet edeceğim ya. Oğlum bedava kutu veriyorlar. Çok iyi. Ya şu şeylerden hadi lan anahtar istiyorum ben ya. Anahtardan dropları alabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Al bakayım. Ya zombi modu oynamayak. Battle Royale oynayak yani. Her dünya ya işte öyle bir şey işte. Görünce anlarsınız. Ben niye bir lafı ya oğlum ben niye bir laf söylemiyorum ya? Ne oldu bana? Ne oldu? Ne oldu? Adam bak. Kaskla bak. Oyunda böyle bir kask yok. Evet arkadaşlar, oyunda kask yok. Zırh bile yok. Zırh bile yok. Yani zırh derken yani yelek, kask yok yani. Lan uçağa, aha uçağa bindik. Çüş, ayı gibi atlıyorlar. Ben oraya atlar mıyım? Şöyle dönen bir yer var. Görüyor musunuz? Ben sarı. Hadi göstereyim. Aha burası. Abi sarı olan yer. Hani üstündeyim işte. Oğlum burada bir kere ben ölmüştüm ya. Hadi bakalım. Allah herkese. Lan sen ne yapıyorsun buraya? Lan misin? Lan ya? Buraya atladım ben. Ben burada akıl oldum. Asla amca yapma gözünü seveyim ya. Amca bir de bomba atacağım bana. Ama amca ne yapıyorsun lan? Ya oğlum silah. Ne kadar güçsüz ya yani kafa. Oha. Şimdi amca. İnsan amca. Selamünaleyküm amca. Sen miydin beni öyle bombalan?
Ya kim açtı ya? Ha bu da. Amca sen miydin beni öyle bombalayan lan? Hah, sana bombanın alasını göstereceğim. Gelsin gel gel. Durun bakın şimdi beni alacak, ondan sonra pompalayacağım gidecek. Amca zaten ölecek. Arkadaşlar diyen olur. Diye. Arkadaşlar adam yaşlı başlı, ömrü geçmiş zaten. Oha amca mı la o? Amca geliyorum amca. Lan amca aman tanrım, adamda keleş var. Allah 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 Allah. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Bak adam buradan dolaşacak. Adam nerede? La adam orada. Dur lan gel lan buraya. Lan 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 lan. Ya. Bu ne ya? Böyle bir şey olmaz ya. Böyle bu oyunun içine. Hadi ya. Bir de beni şey yapmıyor. Hadi hadi hadi. Hacker para para para. Bu ne lan böyle? Hacker para para diye bir şey mi olmuş? Bıktım bunlardan lan. Oğlum bu ne lan, bu ne, bu ne? Ah. Yeni video için arkadaşlar o yeni oyun yüklüyorum. Böyle bir oyun göstereceğim size. Ay, sabırlı olun. Sabırlılık iyidir. Ben ne yükleyecektim? Şuraya yazıyorsunuz ki kardeşim bir daha sorma oyunun adını. Bakın for ne diyor? Fortnite ne şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle iniyorsunuz, iniyorsunuz, iniyorsunuz. İniyorsunuz, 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 iniyorsunuz. Bayağı iniyorsunuz. Ha. Ondan sonra var. Ondan sonra bu muydu? Yok bu değil, bu değil, bu değil. Arkadaşlar bu değil. Bayağı bir iniyorsunuz arkadaşlar. Dur dur, adını buldum. Arkadaşlar buraya Rocket Evet. Ondan sonra arkadaşlar Rocket Role'ye yazıyorsunuz. O yüklediğim oyun bakın hemen geliyor. Çüş. 707 olmuş. Arkadaşlar diğer videoda yarın bu video gelecek arkadaşlar. Bence o videoyu da izleyin böyle. Arkadaşlar şundan bir kutu daha mı? Oyun çok eğlenceli geldi bana. Bir kutu açalım yani. Arkadaşlar Cancel. Cancel diyorum lan. Evet arkadaşlar, kutularımızı açıyoruz. Arkadaşlar ben kaç kupayım? 19.843 kupayım arkadaşlar. Arkadaşlar öyle. Bu da dünya sporlu bir şey bilmem ne işte. <laughs> Böyle arkadaşlar. Senin şey neydi? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Yani şöyle lan oğlum basamıyorum da. Evet arkadaşlar. Bu adım da arkadaşlar Crow yapmayayım ya. Şu ya Crow yapayım bana. Okey tamam. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz. Ya oğlum işte görüşürüz. <laughs>